Evet sevgili seyirciler, Demokrasi Bulvarı programının ikinci bölümündeyiz ve konuğumuz, televizyonların yeni açanlar için söylüyorum, Dörtyol Belediye Başkanı Sayın Yaşar Toksoy. Sayın Yaşar Toksoy'la programın birinci bölümünde biraz kendisini biraz daha yakından tanımak istedik. Biraz magazin yaptık. Belediyede nasıl biridir, evinde nasıl biridir şeklinde ve devamla belediyenin borç yükünü konuştuk ve bu borcunu nasıl eriteceğini sorduk. O da yanıtlar verdi bize Sayın Toksoy. Programın ikinci bölümünde ise bu 7 aylık süre içerisinde bir belediyenin hizmet götürebilmesi açısından oldukça kısa bir süre ama bunu soracağız, ne yaptık, ne yapabildik diye ve nihai hedef olarak 5 yılın sonunda nasıl bir Dörtyol hedefliyorlar Sayın Toksoy ve tabii diğer meclis üyeleri yönetim kurulu olarak belki de öyle değerlendirmek lazım. Onu kendisinden almaya çalışacağız ama bu arada Dörtyol Belediyesi'nin, daha doğrusu bir ilçe belediyesinin sorumlulukları nedir? Biraz ondan söz edeceğiz ve sürpriz 2-3 sorumuz daha var ve ikinci bölüme başlıyoruz. Evet, Sayın Başkanım, 7 ay az önce de ifade ettiğim gibi bir belediye yönetimi için aslında oldukça kısa bir süre. Ama siz belediyecilikten geldiğiniz için belki bunu biraz daha hızlı yaparsınız, bilmiyorum. Öncelikle şunu sizden rica edeceğim. Dörtyol'u genel olarak ele aldığınızda, yani tamam Kuzuculu Belediye Başkanlığı görevinde bulundunuz ama 10-15 bin bir nüfus vardı bildiğim kadarıyla. Bugün ise 120 bin, 130 bin gibi büyük bir nüfusla karşı karşıyasınız. Bir fotoğraf çekelim mi? Nasıl bir Dörtyol aldınız? Birkaç cümleyle.
Nasıl bir Dörtyol aldık? Güzel bir Dörtyol aldık. Her şeye rağmen. Yani özellikle mahalli idareler demokratik temsil ve karar süreçlerinin oluştuğu ve olgunlaştığı yerler olarak görüyoruz. Yaşadığımız çevre ve mekanları güzelleştirmek, mamur hale getirmek, gelecek nesillere daha yaşanabilir bir ortam hazırlamak, estetik geçmişi, kültürünü koruyan ve yaşatan bir kent bırakmak adına da bu yerel yönetimler ve mahalli idareler olarak veya belediye başkanı olarak bizim sorumluluklarımız içerisinde. Özellikle belediye demek, deminki ifade ettiğim birinci bölümde aç ve yoksullar için çırpınan, yediren, içiren, giydiren, bereketli ve şefkatli el demek, belediyecilik demek. Belediye demek çevreyi güzelleştiren, imar ve bayındır hale getiren ve Bu manada sımsıcak bir gülümseme, dosdoğru bir vicdan, adil ve adaletli bir yönetim demektir belediyecilik. Daha adil bir paylaşma, daha çok bir fırsat eşitliği, daha üretken, özellikle milli ekonomiye katkılarını ortaya koyan bir belediye anlayışı, daha fazla yatırım ve istihdam, daha huzurlu bir ilçe, daha huzurlu bir kent, daha ahlaklı bir kazanç, daha doymuş bir aile ve daha sağlıklı bir insana ulaşmak için davette bulunmak belediyecilik. Demin de
Niye yok? Niye yoksulluk edebiyatı yapmadınız? Şimdi genel anlamda belediye başkanları şunu söylerler. Ben size çok açık bir soru sordum. Dedim ki nasıl bir Dörtyol aldınız? Siz altyapısı yok, suyu yok, elektriği yok, yolu yok, bilmem kanalizasyonu yok diyebilirdiniz. Niye bu yolu seçmediniz de hayır güzel bir Dörtyol aldım dediniz?
şimdi şunu bütün samimiyetimle ifade edeyim. Yani geçmiş dönemde ve bugüne kadar Dörtyol'a hizmet etme noktasında belediye başkanlığı yapan bütün belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum. Rahmeti Rahman'a kavuşanlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum.
Özlenen bir siyasetçi türü sevgili seyirciler bu arada.
Özellikle bu hizmetleri ortaya koyan bütün belediye çalışanlarının alın terini ve emeğini hiçbir zaman yok saymayan bir düşünceden ve bir çizgiden gelen biriyim.
Hı hı.
Dolayısıyla Fırat kenarında otlayan kuzunun vebalini taşımak ve dolayısıyla yerel yönetimde belediye başkanlığını gururla yürüttüğüm Dörtyol Belediye Başkanlığı, vatandaşlarımızı ziyaret ediyoruz, vatandaşlarımızla dertleşiyoruz, sıkıntı ve sorunlarını dinliyoruz. Dolayısıyla hemşerilerimizden aldığımız güçle geleceğe daha emin, daha böyle şevkle ve heyecanla bakıyoruz. Dolayısıyla Hatay'ın büyükşehir imkanları ile hizmet noktasında daha verimli ve daha da üretken olma çabası içerisindeyiz.
Hı hı.
Büyük şehirle örtüşen ilçe belediyelerinin konumu, Büyükşehir Belediyesi'nin ortaya koyduğu hizmet anlayışını ilçe belediyemizle birlikte Büyükşehir Belediyesi düşüncesi içerisinde örtüştüren bir belediyecilik anlayışını yeğleyen, düşünen bir yapıya sahip.
Hı hı hı.
Yani belediyeciliğin içinden geliyoruz. Çok teknik boyutlarıyla, çok teknik donanımlara sahip biri değilim ama belediyeciliğin sosyal dokusunu bilen bir yapıdan geliyorum. Toplumun içinden geliyorum, tabandan geliyorum. Yani biz kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, nerede olduğumuzu ve yarınlar adına hemşehrilerimizin, Dörtyol insanının, bölge insanının, hemşehrilerimizin bizlerden neler beklediğinin bilincinde hareket etmeye çalışıyoruz. O çizgide yürümeye çalışıyoruz.
Peki bu çizgide yürürken 7 ayı geride bıraktık. Az önce de ifade ettiğimiz gibi.
Ne yaptık Dörtyol'da bu 7 ayda? Şunu kattık diyebiliyor muyuz?
En azından şunu kesinlikle ifade edebilirim ki gönül rahatlığıyla hiçbir insanımıza, hiçbir hemşerimize, belediyeden gelen hiçbir hemşerimize bize oy versin vermesin.
Buyurun.
Biz kapımızı her zaman açtık, gönlümüzü açtık. İnsanlarımızla, hemşerimizle kucaklaştık, kucaklaşıyoruz yani.
Evet.
İnsanlarımızın bütün dertleriyle ilgilenmek, onların problemlerini çözmek, onlarla halleşmek, onlarla dertleşmek bize haz veriyor. Dolayısıyla bunlar belediyecilikte yeterli midir diyeceksiniz. Tabii ki yeterli değil. Ama işin özü budur.
Hı hı.
İşin özü budur.
İnsandır malzeme diyorsunuz.
İnsandır sonuçta.
Evet.
Eşrefi mahlukat, Cenab-ı Allah'ın yarattığı mükemmel bir varlık.
En azından diyorsunuz ki hani o resmi dairelerde o soğuk duvarı yıktık diyorsunuz yani insanlarla aramızdaki.
Sonuçta insanlar 30 Mart. Evet, tabii ki, tabii ki. 30 Mart mahalli idareler ve belediye başkanlığı seçimleri sürecinde insanlar sandığa gittiğinde 75 bin oyun kullanılan ve geçerli sayılan 69 bin oyun veya 67 bin oyun 26 binini gönül rahatlığıyla Yaşar Toksoy diyen veya sandık başında günün şartlarında bizi tercih etmeyen diğer seçmenlerimizin de biz belediye başkanıyız.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün Dörtyol'un 120 bin tane insanın sorunlarını çözmek adına, onlara hizmet etmek adına biz orada oturuyoruz, o makamlarda oturuyoruz ve bunun sorumluluğu içerisindeyiz. Dolayısıyla Dörtyol'un rengini, kokusunu, huzurunu etkileyecek, çok daha iyiye götürecek bir belediyeciliği ortaya koymaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun gayreti ve çabası içerisindeyiz. 7 aylık süreçte ne yaptınız? En azından temsil noktasında Dörtyol Belediyesi'ni kurumsallaştıran bir noktaya taşıdık. Bu çok önemli.
Evet.
Belediye içerisindeki birimlerdeki nizamı, düzeni ortaya koyduk. İnsanlarımıza karşı sorumluluklarını bilmeleri, o sorumluluğu taşımaları noktasında ciddi bir samimiyet ve özveriyle bunu ortaya koymaya çalıştık.
Evet.
Bunu başardığıma inanıyorum.
Peki Yaşar Bey, netice itibariyle 7 aylık bir belediye başkanısınız ilçe belediyesi bazında. Onun için bu soracağım 3 ayrı soru ama aslında ikişer üçer cümleyle özetlenebilecek. Sizi de çok sıkmadan, sevgili seyircilerimizi de çok sıkmadan. Dörtyol Belediye Başkanı olarak kısa vadede şunu yapmak istiyorum, orta vadede şunu yapmak istiyorum ve nihai hedefte 5 yıl sonunda şu olacak diyebileceğiniz 3 önemli şey.
Başlayalım. Tabii şimdi
En önemli benim için şu 3 şey diyebileceğiniz.
ilçemiz Dörtyol hızla nüfus alan, gelişmeye müsait, özellikle sanayisiyle, özellikle narenciyesiyle, özellikle sosyal ve kültürel dokusuyla ciddi manada yaşam alanlarına haiz bir noktada. Dört yol gıpta edilecek bir noktada Akdeniz'in mükemmel bir ilçesi, bütün donanımlarıyla. İnsanımız buna hazır. İnsanımız hizmetler konusunda, sahiplenme konusunda ciddi bir beklenti içerisinde. Biz bunlara bu ciddiyet ve sorumluluk içerisinde cevap vermek mecburiyetindeyiz.
Evet.
Allah'ın izniyle, hemşerilerimizin de desteğiyle, onların dualarıyla, onların sahiplenmesiyle biz bu 7 aylık süreci böyle tamamlamak üzereyiz. Önümüzdeki aylarda, önümüzdeki 4-4,5 yıllık süreç içerisinde orta, kısa, orta ve uzun vadede dört yolu hem hizmetler noktasında hem de dört yol insanlar ve dört yola sahiplenme noktasında insanımızın o mukaddes oylarıyla bizi belediye başkanlığı makamına layık gördüğü süreçle ilgili sorumluluklarımızın bilincindeyiz.
Kısa vadede ya da evet genelini soruyorum.
Sanayicimizle, hemşerilerimizin bütün o sosyal dokusu içerisinde dört yoldaki 1000 yıllık kardeşliğimizi bütün kesimlerle kucaklaşarak dört yola hizmet etme ve dört yola sahip çıkma, dört yolun yarınlarını inşa etme noktasında dört yol insanı bize inanmakta ve güvenmekte.
Evet.
Bu inancı ve güvenci boşa çıkarmamak adına bütün toplumla kucaklaşarak, bütün hemşerilerimizle kucaklaşarak, bütün sivil toplum örgütleriyle, teşkilat mensuplarıyla, bütün sivil toplum örgütleriyle kucaklaşarak, hemşerilerimizle bir ve beraber olma duygusu içerisinde ve personel arkadaşlarımızla birlikte bu hizmeti en güzel bir şekilde ortaya koyacağız ve koymaktayız.
Evet.
Dolayısıyla uzun vadede görev sürecimizin biteceği güne kadar biz geceli gündüzlü 24 saat, günün 24 saati, ayın 30 günü, yılın 365 günü biz hemşehrilerimizin hizmetinde olacağız.
Peki başkanım, somut olarak aslında bir yanıt istiyorum sizden. Ne yapacaksınız? Daha doğrusu belki ne yapacaksınız sorusu yerine bir ilçe belediyesi ne yapar? Yani yerel yönetimlerden biraz söz eder misiniz bize?
Yani yerel yönetimler, mahalli idareler, demin de söylediğim demokratik temsil ve karar süreçlerinin oluştuğu ve olgunlaştığı alanlardır dedik.
Evet.
Belediye demek çevreyi güzelleştirmek dedik. Yani özellikle ilke, ülke ve fikirleriyle son 45 yılında Türkiye'nin birçok döneminde var olmuş, kritik görevler üstlenmiş, ülkenin birliğini, varlığını kendi canından mukaddes görmüş bir camianın insanı olarak Millet ve memleket hizmetinde bu sorumlulukları ortaya koyan biri olarak, bir siyasi anlayışın ferdi olarak biz bu belediye başkanlığı, Dörtyol ilçe belediye başkanlığı görevini ve mahalli idareler ve yerel yönetimler düşüncesi içerisinde sanayiyi muhakkak Dörtyol'a yakışır bir şekilde kurgulamak durumundayız. Dörtyol'un imarını ciddi manada sil baştan tekrar revize edip hemşerilerimizin daha yaşanabilir, daha müreffeh, daha mutlu, daha huzurlu olacağı, olabileceği bir noktaya taşımak mecburiyetindeyiz fiziki mekanlar olarak.
Evet Sayın.
Dolayısıyla bu şartlar her zamankinden daha fazla ve sorumluluk üstlenmemizi gerektiriyor. İçinde bulunduğumuz şartlar. Biz demin de söyledim, bunun bilincinde olarak, demin söyledim, Dörtyol'un rengini, kokusunu, huzurunu etkileyecek, çok daha iyiye götürecek bir belediyeciliği ortaya koymaya çalışıyoruz dedim. Belediyeciliğin içinden gelen biri olarak vatandaşlarımıza hak ettiği hizmeti yerine getirmek adına ben ve ekibim, meclis üyelerim başta olmak üzere, çalışanlarım başta olmak üzere bu sorumluluk ve bilinçte Dörtyol insanını sanayicisiyle, narenciye üreticisiyle ve Dörtyol insanıyla, hemşerilerimizle buluşturarak, kucaklaştırarak bu mükemmel hizmetleri ortaya koymak durumundayız. Projelerimizi hayata geçireceğiz. Yani demin borçlardan bahsettik. Demin söyledim, bu borçları biz önümüzdeki 3-4 ay içerisinde Allah'ın izniyle sıfırlayacağız. Ondan sonra her türlü belediyecilik hizmetlerini bütün sosyal dokusuyla, bütün mimari yapısıyla, sanayicisiyle, inşaat sektörüyle, Dörtyol'da ilçemizde özellikle mimari noktada faaliyet gösteren, inşaat sektöründe emek ve çaba sarf eden bütün dostlarla kucaklaşarak, sivil toplum örgütleriyle kucaklaşarak bu hizmetleri ortaya koymak mecburiyetimiz var.
Evet, şimdi bu sizin sıraladıklarınız, işte sanayiden turizme, üreticilerle, narenciyle ilgili bunları yapacağız dediniz ama vatandaş ne istiyor aslında? Şimdi çok sayıda ziyaret gerçekleştirdiğinizi siz de söylediniz.
Vatandaş sahiplenmek istiyor.
Ön plana çıkan şey ne? Ya başkan bunu istiyoruz dediği ne? Dört yolda.
Vatandaş hizmet istiyor, sahiplenmek istiyor, samimi bir duruş istiyor, samimi bir söylem istiyor, düzgün bir duruş istiyor vatandaş, hemşerilerimiz, insanlarımız.
Hı hı hı. Evet.
Biz bunları ortaya koyuyoruz, koyacağız Allah'ın izniyle.
Bu söyledikleriniz insan temelli şeyler. Mesela belediyeye en çok ne müracaatta geliyor vatandaş? Ne istiyor sizden? Tamam sahiplenmek tamam, hizmet tamam.
Yani şimdi özellikle toplumun bütün kesimleri, yani sosyal aktivitelerini yerine getirecek spor alanları istiyor.
Bunlar zaten doğal olan şeyler. Ya iş mi istiyor mesela? Hı hı.
Çocuklar çocuk oyun parkı istiyor, parklar istiyor.
Hı hı.
Yani daha temiz, daha yaşanabilir,
Toplumsal istekler.
her şeyiyle birbirine örtüşen toplumlar istekler.
Bireysel istekler. Şimdi bizim Türkiye'de biliyorsunuz başkan çok olur bu.
Ha, bireysel istekler, özellikle bireysel isteklerde tabii Türkiye'de işsizlik oranı olabildiği kadar sıkıntılı bir süreç.
Ona gelmek istiyordum zaten ben de, evet, işsizlik konusu.
Bu dört yolumuzda da hala birçok işverenimiz, fabrika sahipleri, bütün hemşerilerimiz bu noktada olağanüstü gayret gösteriyor. Bunlardan da olağanüstü destek görüyoruz. Ama yetmiyor. Daha fazla bir İslam'a dönük, daha fazla işte sanayicisiyle, turizmiyle, kültürüyle, işte narencesiyle daha aktif, daha heyecanlı bir toplum oluşturmak. Özellikle işsizliği daha asgariye çekmek, insanlarımızın daha mutlu, huzurlu olması noktasında, bir iş sahibi olması noktasında ciddi çalışmalarımız var.
Hı hı.
Bunları hayata geçireceğiz önümüzdeki aylarda, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda. Böyle.
Anladım. Peki Sayın Başkan, biraz artık siyasete çıkıp ortam yumuşatayım. Birazdan sevgili seyirciler bu arada sınır bölgesinde olduğumuzu ifade etmiştik. Hatay'ın Gaziantep gibi, Kilis gibi, diğer illerimiz gibi sınır iliyiz ve orada yaşananların Hatay iline yansımaları var elbette. Acaba dört yoldan baktığınızda ne göreceğiz? Onu Sayın Başkan'a soracağız ama ondan önce Sayın Başkan'ın çok sık kullandığı bir cümle var. Başkanlık makamının değiştirmediği biri olacağım şeklinde bir ifadeniz var. Şimdi bu soruyu elbette şimdi sizden yanıtını alacağım ama insan aklına hemen ya da en azından benim aklıma hemen şu geldi. Başkanlık makamı kişi değiştirir mi ki?
Başkanlık makamı kişi değiştirmemeli.
Tam olarak yanıtı bu. Değiştirmemeli.
Değiştirmemeli.
Evet. Ama değiştiriyor demek ki. Bir de bu anlamda peki.
Değiştiriyor, bunu da gözlemliyoruz, görüyoruz. Ama değiştirmemeli. Makamlar gelip geçicidir. Önemli olan nedir? Önemli olan toplumun yüreğinde, beyninde, düşüncesinde, kalbinde yer tutunabilmek. Önemli olan bu.
Evet. Değişmedi mi peki Sayın Yaşar Toksoy? Yani öyle bir iddianız var mı?
Valla o takdir hemşerilerimizin, gönül dostlarının.
Ama ben değişmediğimi düşünüyorum diyorsunuz. En azından.
Ama ben değişmediğimi düşünüyorum.
Evet.
Yetişemediğim vardır, yapamadığım vardır, eksiklerim vardır ama beni o makamın veya makamların değiştirmediğini düşünüyorum. Ama yine tekrar üstünü kalın çizgilerle altını çizerek söylüyorum. Değişip değişmediğim noktasındaki teveccüh, takdir çok saygıdeğer hemşerilerimizin, insanımızın, gönül dostlarının takdiri.
Kesinlikle haklısınız. Peki yine çok sık kullandığınız bir cümle, ulaşılması kolay. Ulaşılması kolay derken ben bir dört yollu olarak mesela ne anlamam lazım bu cümlenizden?
Yani ne anlamak lazım? Makamda insanıyla, Mükemmel bir samimiyetle bir duruş ortaya koymak ve kucaklaşmak. Bir sahiplenme olgusunu koyabilmek çok önemli. Çarşıda, pazarda, acısında, tatlısında, düğününde, bayramında olabildiği kadar, yetişebildiği kadar hemşerilerinin yanında ve gönlünde hemen yanı başında olabilmek çok önemli.
Ve bütün bunlar huzur gerektiriyor değil mi Sayın Başkan? Bir huzur olması gerekiyor, bir mutluluk olması gerekiyor bir yerde, bir yerleşim yerinde.
Muhakkak işte ben onu söylemeye çalışıyorum, onu söylüyorum. Bir huzur gerektiriyor. Bu huzuru, bu mutluluğu, bu hazı da ben her zaman diliminde yaşıyorum. Hamdolsun.
Peki Sayın Başkan, huzur demişken az önce de ifade ettik, işte komşu ülke Suriye başta olmak üzere sınır hattı boyunca ciddi sıkıntılar yaşanıyor Orta Doğu'da. Ve bunların ister istemez özellikle sınır iliyseniz Hatay gibi bir takım yansımaları oluyor, olumsuz yansımaları oluyor. Ben elbette burada Antakya'da neler yaşadığımızı anlatacak değilim sevgili seyircilerimize, çünkü her gün anlatıyoruz. Dört yoldan dinlemek isteriz. Bir Dörtyol Belediye Başkanı sıfatınızla nasıl yansıdı size Suriye'de ya da sınır bölgesinde olup bitenler?
Yani güncel olaylarla birlikte özellikle Türkiye'nin maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türkiye'nin geldiği noktayı hep beraber hüzünle seyrediyoruz. Hüzünle seyrediyoruz.
Evet.
Türkiye'nin ve Türk milletinin, Türkiye'nin bir tazelenmeye, canlanmaya, yeni baştan doğrulmaya, bir kez daha silkinmeye ihtiyacı var. Bunu derken bugün içerisinde bulunduğumuz şartlar her zamankinden daha fazla görev ve sorumluluk taşımamız gerektiğini, üstlenmemiz gerektiğini göstermekte. İfade ettiğiniz bir Suriye, bir Irak, bir Kobani, bir başka şey.
Hı hı. Evet.
Yani 6-7 Ekim, 8 Ekim ve arkasından devam eden
Olaylar, Türkiye'deki olaylar.
üzücü olaylar.
40'a yakın vatandaşımızı kaybettik.
Ne yazık ki 40'ın üstünde veya 40'a yakın insanımız rahmetli oldu.
Evet.
Dolayısıyla özellikle toplumun ayrıştırılmasına karşı geliştirilen önemli ve etkili bir düşünce ortaya koymak lazım. Demin sözlerimin ortalarında bir şey ifade ettim. 1000 yıllık kardeşliğimizi muhafaza etmek mecburiyetindeyiz. Toplumsal barışı ciddi manada tesis etmek mecburiyetindeyiz. Suriye'de yaşananlar, Ve bölgemizde, Orta Doğu'da yaşanan hadiseler Türk milletini çok yakından ilgilendirmekle birlikte özellikle Hatay, özellikle Hatay'ımız, özellikle Hatay insanını, Dörtyol insanında ve bütün Hatay insanında ciddi manada bu gelişmeler kaygılandırmakta ve kaygı duymakta. Yani Suriye'deki yaşanan hadiseler, Suriye'de ciddi manada Hatay'ımıza iltica eden Suriyeli vatandaşlar, Suriyeli insanlar, bunlar sadece bir Suriye olarak veya Hatay olarak bakmamak lazım. Ama Türkiye'nin en güneyinde, uç noktasında olan Hatay'ımızın da bu manada ciddi problemleri ve ciddi sıkıntıları var.
Hı hı hı.
Bunları
Mesela Dörtyol'da, yani Dörtyol'a münhasır konuşursak mültecilerden söz ettik. Sizde var mı Dörtyol'da Suriyeli ya da varsa nasıl etkiliyor?
dört yolda Suriyeli vatandaşlardan bir 5.000 6.000 civarında, 4.500 veya 5.000 civarında bir Suriyeli vatandaş var.
Hı hı.
Ama yani dokuyu tabii bazı noktada olumsuz etkileyen yönleri de var ama özellikle ilçe kaymakamımızın, biz yerel yönetimler olarak belediye başkanlığının veya dört yollu hemşerilerimizin sağduyusuna inanarak ortaya koymaya çalıştığım bir düşünceyi ifade edeceğim.
Ya dokuyu nasıl etkiliyor Dörtyol'da mesela?
Dörtyol'da bu manada ciddi bir sahiplenme var. Lokal kaygıların dışında çok şükür huzur ortamını bozacak, dört yol insanını, dört yollu hemşerilerimizi ciddi manada rahatsız edecek bir olumsuzlukla muhatap değiliz, karşılaşmadık. Allah'ın izniyle de karşılaşmayız.
Anladım. Peki Dörtyol Belediye Başkanı Yaşar Toksoy olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, yani hükümetin Suriye politikası nasıl değerlendirir? Sizi daha yakından tanıma adına bunu sordum.
Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin veya merkezi hükümetin sadece Suriye politikası değil, özellikle Orta Doğu politikası, özellikle dış politikası ciddi manada bir zafiyet göstermektedir.
Evet. Nokta mı?
Evet.
Bu konuda fazla konuşmak istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Yani bu kadar.
Kısa ve öz sonuç itibariyle beğenmediğinizi ortaya koymuş oldunuz.
Evet. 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 Evet.
Peki Sayın Başkan, son olarak süremiz doldu. Arkadaşlarım işaret ediyorlar, 2-3 dakika gibi bir süremiz kaldı. O 2-3 dakikayı da benim program akışı içerisinde soramadığım sorular olabilir. Siz buradan dört yollar başta olmak üzere Hatay insanına toparlama babında neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Özellikle Hataylı hemşerilerimize ve dört yollu hemşerilerimize buradan tekrar saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Özellikle sosyal barışı zedeleyecek provoke düşünce ve davranışlardan kesinlikle uzak durulması gerektiği inancındayım. Bu manada Hatay'da tesis edilen hoşgörü ve sahiplenme olgusunun bütün hemşerilerimize sirayet etmesi, özellikle ilçemizde mevcut bulunan huzur ve o sağlıklı ortamın Allah'ın izniyle devam edeceği düşüncesinde, öyle temenniyle bunun Hatay'ın geneline yansıması düşüncesi içerisinde bütün dört yollu hemşerilerimiz başta olmak üzere Hatay'da yaşayan ve bütün gönül dostlarına buradan yaşanan olaylar, Türkiye'nin yaşadığı, geçtiği bu süreç, sıkıntılı süreçte çok daha dikkatli, çok daha sabırlı, daha vakur, daha sağlıklı gelişmeleri muhasebe edilmesi gerektiği düşüncesi içerisinde herkese saygılarımı sunuyorum. Sözlerime son verirken 19 Aralık dört yolla ilgili, ilçemizle ilgili,
Ha, çok özür diliyorum. Bir saniye başkanım. Arkadaşlar kesmeyeceğiz. Bu çok önemli çünkü bu da benim notlarım arasında vardı. Narenciye Festivali. Evet, onunla ilgili birkaç cümle lütfen, sonra kapatalım.
evet, özellikle Narenciye Festivali ile birlikte işin özü itibariyle milli mücadelenin meşalesinin yakıldığı, milli mücadele ruhunun ilk filizlendiği, meşalesinin yakıldığı yer Dört Yol.
Evet. Doğru.
İlçemiz Dört Yol'da milli mücadelenin ilk kurşunun atılması 19 Aralık 1918 olması hasebiyle önümüzdeki Aralık ayı içerisinde 19 Aralık İlk Kurşun Sanat, Kültür ve Narenciye Festivali adı altında bir programımız var.
İkisi bir arada yapılıyor.
İkisi bir arada bir düşünce içerisinde. İnşallah 3 gün sürecek bu festivalimizde Dört Yol'un zenginliklerini, Dört Yol'un ekonomik durumunu, Dört Yol'un narenciye potansiyelini, Dört Yol'un turizm olgusunu, Dört Yol'un Hatay içerisindeki önemini ve dinamiklerini ortaya koyacak bir festival hazırlığımız var. Bütün hemşerilerimizi bu noktada davet ediyoruz. Bu düşünce içerisinde Demokrasi Bulvarı programı içerisinde başta siz olmak üzere bütün HRT Akdeniz çalışanlarına, şahsınızda bütün arkadaşlara, gönül dostlarına saygılarımı sunuyorum. Dört yollu hemşerilerimize saygılarımı sunuyorum. Hataylı hemşerilerimize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Daha güzel, daha mutlu, daha huzurlu bir Türkiye diyorum. Daha huzurlu bir Hatay diyorum.
İnşallah.
Daha huzurlu bir dört yol diyoruz. İnşallah yarınlarından emin, yarınları daha parlak, yarınları daha güçlü dizayn edilecek bir dört yol ve hizmet anlayışı içerisinde bütün hemşehrilerimize, bütün dört yollara, bütün Hataylı gönül dostlarına şahsınızda saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Peki biz de çok teşekkür ediyoruz Sayın Yaşar Toksoy programımıza konuk olduğunuz için ve bizleri dört yolla ilgili bilgilendirdiğiniz için.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum efendim.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Demokrasi Bulvarı programı bugünlük bu kadardı. Önümüzdeki hafta Cuma günü bir başka konuk ve bir başka konuyla yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek şimdilik iyi akşamlar diliyorum.